Merhaba. Bugün değişik bir şey yapalım istedim. Aklımdaki kişi bana geri gelecek mi? Bu şekilde bir açılım yapmak istedim. Evet, şimdi aklımdaki kişi size karşı saygısızlık yapmış olduğundan dolayı siz de yeni başlangıçlara geçme durumundasınız. Bunun için tabii ki acımızı çektik, kararımızı aldık. Yeni adımlar, belki yeni bir eş, yeni bir sevgili yolunda da ilerleme söz konusu. Şimdi geçmişteki kişinin aklımdaki kişinin size yapmış olduğu saygısızlığı tolere edebilecek misiniz? Hayır, edemiyorsunuz. Gayet de gerginsiniz olarak gösteriyor. Peki aklımdaki kişi size yapmış olduğu yanlıştan dolayı pişman mı? Evet, endişeli ve kendi yapmış olduğu hatanın farkında da değil. Burada görüyorsunuz ki birçok yön değişimleri söz konusu. O zaman sizinle ilgili bazı kişilerle konuşmuş ve farklı farklı yorumlar da elde etmiş olarak gösteriyor. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz sevgili dostlar? Kıskançlık duygusunun kabarmaya başlamış olduğu. Çünkü siz ona kızgınsınız ve yeni başlangıçlara adımınızı attınız. Eyvah ki eyvah, hayatınıza yeni bir kişi girmeye başladığı an problemler oluşmaya başlayacak. Peki kendisi size gelirse ne yapmayı düşünüyorsunuz? Öncelikle gerçekçi bir şekilde davranmanızda fayda var. Duygularınıza göre değil, gerçeğe göre hareket etmeniz gerekmiş olduğunu gösteriyor burada. Evet, şimdi açılımı biliyorsunuz ki aklımdaki kişi bana geri gelecek mi? Burada evet diyorum ama gerçekten o kadar çelişkili ki bu yorumlar. Hem saygısızlık var, hem kendisinin kıskançlığı var, kendisinin egosu var, duyguları sabit tutamama gibi durumlarda söz konusu olmuş olduğu için sizce geri geldiğinde tekrardan durum aynı sistemde ilerler mi, ne dersiniz? Çünkü bir kez kırılma noktası olmuş ve sizin hayatınızın gidişatına tekrardan dokunmuş ve değiştirmiş. Yani sizi gerilettirmiş. 5 yıl veya 10 yıl geriye gittiniz. Hayatınızın düzeni tekrardan aynı sisteme girdi tam değişirken. Lütfen gerçekçi davranalım ve aynı sistemde duygularımızı tutabileceğimize, hayatımızı tutabileceğimize inanıyorsanız evet, aklımdaki kişi size geri geliyor.